Kaynatılmış mısır suyunu dökerek neler kaybettiğinizi biliyor musunuz? Mısır zengin besin öğelerine sahiptir. Mısır suyu üzerinde yapılan bilimsel araştırmalarda aynı besin öğelerine sahip olduğu görülmüştür. Örnek verecek olursak, mısır suyundaki A vitamini ve lutein sayesinde göz sağlığına, potasyum kalp sağlığına ve kolajen üretimini de destekleyerek vücudun genç ve dinç kalmasını sağlar. Biz genelde mısırımızı kaynatıyoruz, kendisini yiyoruz. Fakat suyunu atıyoruz. Ne yazık ki döküyoruz yani. Biz de özellikle diyoruz ki ya bu videomuzda mısırın suyunu değerlendirelim. Ondan istifade edelim. Ondan faydalanalım. Bununla ne yapılabilir? Çorbasını yapabilirsiniz. Yani özellikle çorbası yapılabilir. Çocuklarımıza yedirilir. Hatta bizler bile, ben içiyorum mesela. Mısır suyunu ben içiyorum. Ve çok da hakikaten iyi geldiğini fark ettim ve gördüm. İnşallah biz bu videomuzda mısırın böyle atılan şeyinin tekrar kullanılması, değerlendirilmesi yönünde inşallah sizlerle hasbihal ettik. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Sağlıklı günler diliyorum.